Bu ayakkabı Balıkesir'den geldi. Balıkesirli kardeşimiz yolladı. Bu ayakkabıyı tamir edip göndereceğiz Balıkesir'e.
Evet. Tamamdır.
73 yılından beri bu işi yapıyorum.
Nasıl başladınız?
Çocuk yaşları, ilkokul 3'e giderken bu mesleği gördüm, çok hoşuma gitti. Başladım bu işi yapmaya. 51 senedir bu işi yapıyorum. Askerde bile yaptım bu işi. Futbol hayatım oldu. Amatör olarak bir yıl oynadım. Amatör dışında sürekli spor yaptım, futbol oynadım. Pazar günleri günde 4 maç yapardık.
Sürekli futbolun içerisindeyiz. Krampon futbolcunun silahıdır. Kramponu ne kadar rahat olursa o kadar iyi oynar. Bak şu gördüğünüz ayakkabı Balıkesir'den geldi. Bu ayakkabıyı yapıyorum. Çünkü bu ayakkabı eski bir ayakkabı. Bu adam ayağın alıştı, rahatladı. Ayak rahatladı. En pahalı ayakkabı 50 milyarda. 50 milyarlık ayakkabı giyse bile bu rahatlığı bulamaz. Onun ayakkabı ne kadar eski olursa olsun sporcu kardeşlerimiz yaptırıyor bunu. En ucuz krampon 3,5 milyardan başlıyor. 3,5 milyardan 50 milyara kadar krampon var. Tabii ki yani krampon ne kadar rahat olursa o kadar iyi oynarsın. Krampon ne kadar iyi olmasa o kadar oynayamazsın. Mesela öyle krampon var ki mesela derler, tabiri caizse derler ki bu kramponu at sahaya oynar. Mesela Messi'nin kramponu 80 gram ağırlığındadır. Krampon ne kadar hafif olsa o kadar rahat olur. Çorap gibi ayağı sarar, iyi oynarsın. Ne kadar sert kaba olursa ayakkabı rahat oynayamazsın. İstediğin gibi hareket edemezsin. Ben sürekli tamir. 81 ilden böyle ayakkabı geliyor bana krampon. Her şehirden bana krampon geliyor. Tamir yapıyorum. Nerede şehirlerden var. Bütün şehirlerden var. Sayacak olursanız isterseniz şeyleri okuyayım size şöyle birkaç tane. Şimdi Diyarbakır'dan geldi. Diyarbakır, Rize, Kocaeli, Bursa, Hatay, Bursa, İzmir, Aydın, Manisa, Malatya. Hep ben 80 yılından beri Trabzonspor ayakkabı yaptım. Ben Burak Yılmaz'a da ayakkabı yaptım. Bak Burak Yılmaz şeyde. Burak Yılmaz'a da ayakkabı yaptım. Sosye'ye yaptım, Yattar'a yaptım, Hami yaptım. Ya Trabzon'da futbol oynamış her futbolcuya ben ayak krampon tamir yaptım. Hepsi memnun kaldı. Bana kral dedi başta, sonra imparator dediler. Ondan sonra ordinar istediler. Profesör dediler. Neyse dedi, profesör de kalsın. Yurt dışından çok geldi. Almanya'dan geldi. Yetişen yok. Şöyle bu bir kabiliyet. Anlıyor musun? Yani kendimi övmüş gibi olmayayım ama ben bu işi benden sonra kimse yapamaz. Şimdi diyelim ya doktora gidersin ya, işte şu rahatsızlığım var burası. Ben hastanenin sahibiyim. Bütün hastalara bakıyorum. Çünkü yapılmaz krampon yoktur. Bu ayakkabı Aydın'dan geldi. Ege'den, Aydın'dan geldi. Bak şu ayakkabı bile görüyorsunuz. Bak bunu bile yapacağız. Yani yapılmaz krampon yoktur. Ne şekilde olursa olsun. Ya top bana profesör diyorlar. Profesör. Yani işini mükemmel yapıyor. Gören takdir diyor. Hatta böyle yorumlara diyorlar. Adam 4 senedir benim yaptığım ayakkabı giyiyor. Bu da bana gurur veriyor yani. Gurur verici şeyler oluyor.